Şu anda Monet Tarım'a ait olan Kesme Phalaenopsis orkide serasındayız ve bugün sizlere hem orkide yetiştiriciliği hakkında hem de Phalaenopsis orkide yetiştirme tekniği hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Orkideler dünyanın en popüler bitkilerinden biridir. Dünyada bitkiler aleminde çiçekli bitkilerin %10'unu orkideler oluşturmaktadır. Dünyada 800'ün üzerinde orkide cinsi, yaklaşık olarak da 30.000 adet orkide türü bulunmaktadır. Orkideler epifitik bitkilerdir. Yani ağaçlar üzerinde asalak olmadan yaşarlar. Orkideler arasında da en popüler olanları Phalaenopsis orkideleridir. Phalaenopsis orkideleri dünyada başta Tayland, Tayvan, Çin, Japonya ve Hollanda'da ağırlıklı olmak üzere yetiştirilmektedir. Orkideler tropik bitkilerdir. Bu nedenle hem ışık ihtiyaçları düşük hem de nem ihtiyaçları yüksektir. Orkideler genel olarak büyüme ve gelişme döneminde 5000 ile 8000 lüks adet arasında ışığa ihtiyaç duyarken, çiçeklenme döneminde 8000 ile 15.000 lüks arasında ışık şiddetine ihtiyaç duyarlar. Aynı zamanda tüm vejetasyon periyodunda nem isteğinin de sera içi nem isteğinin de %60 ile 80 arasında olması istenir. Orkideler genel olarak 15 ile 34 santigrat derece arasındaki sıcaklıklarda yetiştirilirler. Genel olarak büyüme ve gelişme döneminde 26-27 santigrat derece gündüz sıcaklığı isterken, çiçeklenme döneminde 19-21 santigrat derece sıcaklıkta iyi gelişme gösterirler. Gece sıcaklığının ise yıl boyunca 14 santigrat derecenin altına düşmesi kesinlikle istenmez. Orkidelerde genel olarak hem orkideler hem saksı bitkisi hem de kesme çiçek olarak yetiştiriciliği yapılabiliyor. Kesme çiçek amacıyla orkideler ya saksı kültüründe ya da yatak kültüründe yetiştirilmektedir. Gerek yatak kültüründe gerekse saksı kültüründe kullanılan kapların mutlaka şeffaf olması, yani havai köklere sahip olması nedeniyle mutlaka şeffaf olması gerekiyor. Saksı kültüründe genellikle doku kültüründen gelen bitkiler 10-12 cm çapındaki saksılarda yetiştirilmekte ve yaklaşık olarak 27 ile 32 hafta arasında bu çaptaki saksılarda yetiştirilmekte. Ve bitkiler 4-5 adet görülebilir büyük yaprağa sahip olunduğunda 15 ile 17 cm çapındaki saksılara aktarılmakta ve çiçeklenme bu 15 ile 17 cm çapındaki saksılarda gerçekleştirilmektedir. Büyüme ve gelişme döneminde 10-12 cm çapındaki saksılara metrekareye 64 ile 80 adet bitki dikilirken çiçeklenme döneminde ise metrekareye 20 adet bitki dikilmektedir. Diğer bir ifadeyle çiçeklenme döneminde metrekareye 20 adet bitki dikildiğinde yaklaşık olarak 15.660 adet orkide bitkisi dikilmektedir. Yatak kültüründe ise genellikle burada gördüğünüz üzere 40 cm genişliğinde ve yaklaşık olarak 20 cm derinliğinde yataklar kullanılmakta ve orkideler 30 cm sıra aralığında ve 20 ile 25 adet sıra üzerinde olmak sıra üzeri mesafelerde olmak şekilde dikimleri yapılmaktadır.
Orkideler genel olarak yılda iki kez çiçeklenirler. Birinci dönem çiçeklenmeleri Ocak ile Mart arasında, ikinci dönem çiçeklenmeleri ise Temmuz-Ağustos ayları arasında olmaktadır. Verim açısından değerlendirdiğimizde orkidenin ekonomik ömrü 5 yıldır. Yıl ilerledikçe bitkideki verimlilik de artmaktadır. Ancak genel olarak her bitki yılda 2 ile 2,5 adet arasında çiçek vermekte ya da metrekareye verim yıllık olarak 30 ile 50 arasında değişmektedir. Orkidelerde hasat kriterine geldiğimizde hasat Phalaenopsis orkidelerinde sap üzerindeki bütün çiçekleri açtığında ve uçtaki tomurcuk gelişimini tamamladığında hasat yapılır. Phalaenopsis orkidelerinde hasat ya iki şekilde yapılmaktadır. Ya ikinci boğum üzerinden, ikinci veya üçüncü boğum üzerinden ya da alttan itibaren 5 santimetrelik mesafe üzerinden yapılmaktadırlar. Phalaenopsis orkideleri tek dal üzerinde büyüdüğünden dolayı normal olarak dik olarak büyümelerine devam edemezler. Bu nedenle mutlaka burada gördüğünüz gibi bambu ya da diğer destek malzemeleriyle desteklenmeye ihtiyaç duyarlar. Şu anda sizlere orkide hasadının, Phalaenopsis orkide hasadını göstereceğim. Yaprakları görüyorsunuz ve sapın çıktığı noktayı görüyorsunuz. Burada kesimi alttan 5 santimetrelik mesafe bırakacak şekilde yapacağım. Hasat yapıldıktan sonra, makasla hasat yapıldıktan sonra orkideler içerisinde hasat sonrası solüsyon olan kovalara yerleştirilip yaklaşık olarak oda sıcaklığında en az 3-4 saat su çektirilmesi gerekiyor. Su çektirilen çiçekler depolanır ve depolandıktan sonra nakliyeye gönderilir. Orkide normalde kuru olarak nakliye edilmezler. Nakliyede mutlaka içerisinde su alan tüpler kullanılır. Orkideler tüplere, içerisinde su alan tüplere şu şekilde yerleştirilir ve bu şekilde yerleştirildikten sonra kutuların büyüklüğüne ve küçüklüğüne göre 25 ya da 30 adet, bir kutuya 25 ile 30 adet çiçek yerleştirildikten sonra bu şekilde frigofirik tırlarla beraber ya yurt içi ya da yurt dışı pazarlara nakledilir.